Kocaeli'ye gitmemiz lazım. Annem ve babam burada. Çok güzel ya. Evet, bize özel kahvelerimiz geldi. Kocaeli'ye gitmemiz lazım. O yüzden şimdi yola çıktık. Bu arada tek gitmiyorum Kocaeli'ye. Annem ve babam burada. <laughs> Ama otobandan gideriz diye düşünüyorum baba. Ha?
Otobandan mı? Abini alacağız ya kızım.
Saat 7-8'de çıkacaklar. Bir saatte gidebilecek misin?
Bir saatte anca gideriz.
He. Lan daha bir saat var İstanbul'a.
Şimdi var ya, o kadar trafiktir ki İstanbul.
İşte trafikte.
Çek çek Medine.
Babam dedi ki bu okunan ezan Medine ezanıymış. Bu arada ben de burada kar gördüm. Bizim oraya yağmadı, buralara çok yağdı. <laughs> Ne kadarlık benzin aldın baba? 200.
Ha.
Hala dolmadı değil mi?
<laughs>
<laughs> Hala yok.
Olmadı mı? Işığı sönmedi.
Hala ötüyor yani. <laughs>
Nasıl olmadı ya?
İstanbul gerçekten çok kalabalık ama çok da güzel ya.
Sadece
Şimdi abimi almaya geldik. Gebze'deyiz. Onu aldıktan sonra Kocaeli'ye geçeceğiz. Öyle demiyorlar mı anne? Şimdi döndüreceğiz arabayı. Bakın nereden döndürüyoruz. Tabii ki de petrol ofisinden. Evet. <laughs>
Hepsini döküyor mu bardakta?
Herkes içer.
Saat? Saat kaç?
Saat şu an 2. Biz ıhlamur yaptık.
Ihlamur gel.
Ihlamur içiyoruz. Oh, afiyet olsun.
Sobanın üstünde.
Yok böyle belim ağrıyor, boşluk kalıyor.
Hapşırıyor sana.
Kim o?
Şimdi buna limon. Bu da dayım.
Dayım. <laughs>
Bizim Selma Hanım.
Hayret Seman onu şekerle mi içiyor?
Ha, neyse.
Ne bileyim.
Ben de bunu limonlu çok seviyorum. Böyle de seviyorum ama limonlu daha bir başka.
Evet.
Limon daha yok valla. Yok ondan değil mi?
Sende var mı?
Şimdi yengemin evine geldik. Şimdi kahve içeceğiz. Türk kahvesi içeriz artık. Değil mi yenge?
İçeriz.
Aynen. Şöyle dışarıyı göstereyim.
Nasıl alırsın Neyse'ciğim? Kahveni.
Ben yenge sade.
Tamam.
Mecbur beni sadeye alıştırdı herkes.
Değil mi?
Ya bir ortama gidiyorsun. Ben normalde şekerli içiyordum.
He.
Bir ortama gidiyorsun, herkes sade, ben şeker. Bu sefer laf ediyorlar bana. Ya bizi uğraştırıyorsun bilmem ne. Ay dedim yeter, alışacağım artık sadeye.
Evet.
Sonra içtim bir iki kere, böyle biraz zorlandım ama şimdi mecbur alıştık yani. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ortama uya uya.
Ben madem eve çıktım canım istedi Allah'ım dayanamı çağırsam dedim, o da orada adamlarla.
Ay ne kadar güzel. Hangisini alsak acaba? Hangisi olsun? Ha, böyle var.
Bundan mı alalım?
Bunlar.
Bunlar daha iyi olur. Değil mi?
Tamam. Aynen yenge büyük olsun. Ben double içiyorum normalde zaten.
Evet.
Altlıklarımız da orada. Ay ne güzel dizmişsin bunları buraya. Bak herkese fikir olsun böyle. Altta dolap oluyor çünkü illaki fırının altında. Çok mantıklı. Bu şekilde. Ya annem aşağıda, dur sesleneyim ona ben. Teyzemle mi konuşuyor? Aa kapıyı açamadım. Teyzemle konuşuyor orada. Bir dakika. Anne! Koyduk kahveyi. Tamam. <laughs> Zeynep teyzemle konuşuyor. Bu da asansör. Burası o kadar güzel ki. Size şöyle göstermek istiyorum biraz çevreyi. Bakın şurası Kartepe. Şurası. Tam şurası. Bakın bir dakika gösterebilirsem. Şurası zirve arkadaşlar. Şurası. Tam şu gösterdiğim yer. Orası zirve. Biz oraya falan her yere çıktık. Bu dağların hepsini ben karış karış gezdim. Hepsinde piknik yaptım. Ayılar geldi. Bir sürü hayvanlar geldi. Ama korkmuyorsun tabii ki de. Çünkü çok kalabalık gidiyoruz. Bakın orada da camimiz var. Bu şekilde. Annem de şimdi orada babamlar oturuyor, enişteler falan. Onlara sesleniyor. Girelim içeriye. Aa yenge bunlar ne?
Portakal kurusu.
Aa çok mantıklı. Hani sen geçen gün yapmıştın bunları.
Aha. Aynen.
Çikolataya batırmıştın kenarlarını. Aa çok mantıklı.
Böyle. Demiş kız.
Bakar mısınız? Onları böyle kurutmuş. Ha, bu portakal değil mi? Elmaya benzemiş.
Dur kurumuşunu da göstereceğim sana.
Ay, bunlar da çok şık. Şimdi arkadaşlar bakın burada kuruları da. Ay o kadar güzel ki. Bakar mısınız? Bunu ne için kullanıyorsun mesela yenge?
Genelde kahve yanı.
Kahve yanlarında bunu yiyor muyuz kıtır kıtır?
Evet.
Vay, çok güzel.
Çikolataya da batırıyorum.
Şeyde mi? Ben şeyde kuruttum onu değil mi?
Ama bitti tabii ki.
Evet, böyle yarısını çikolataya da batırabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle eritip çikolataya.
Gel otur abla.
Gerçekten çok hoş. Bize özel kahvelerimiz geldi. Teşekkür ederiz. Aa, kuş sesi. Aa, siz kuş aldınız.
Hı hı.
Bir şey değil mi? Yabancılık çekmedim biliyor musun? Kendi evimde sandım bir an limonlu lokum <laughs> sesi.
Konuşmaya başladı ablası.
Ay.
Cici kuş diyor.
Bizimkiler niye konuşmuyor? Bizimkiler.
Anne ya limon. <laughs> Ama sana bir şey değil mi? Eğer lokum tek olsaydı konuşurdu. Limon yüzünden.
Getireyim mi yenge?
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten muhteşem.
Aç da bak aç.
Dibini de göster.
Ay çok hoşuma gitti. Normalde yapıyoruz biz şey ama televizyon battaniyesi bu çok, aa, çok güzel. Yengemin annesi yaptı bunu böyle.
Onun çeyizinde.
Annemin çeyizimden.
Annenin çeyizinden.
Annesinin
Aa
Divan örtüsü.
çeyizinde.
teyze, yenge bu tarihi eser ha.
Evet, benim için de öyle.
O
<laughs>
<laughs> Vallahi çok güzel ya.
model şey oldu, moda oldu ya.
Rengarenk. Anne bir şey diyeyim mi? Bu renkleri bulamayız şimdi ha. Şu pembeyi nerede bulacaksın?
Bulursun kız fosfor.
Bulur muyuz?
Hı hı.
Vallahi çok güzel.
Kızım çingen renklerini al.
Ay çok güzel olmuş gerçekten. Şu kuşa bakacağım ben ya. Nerede o? Aa, nerede bu? Nerede bu kuş? Adı ne yenge? Benekli o apışı benekli. Bak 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 bak. Nerede benekli? Cici kuş. Cici kuş. Allah'ım çok tatlı ya. Şu tipe bakın.
Ya
Gel gel buraya gel. <laughs> Osmancık. Nerede Osmancık? Ha?
kardeşim kırmıştı.
Aa, neden?
<laughs> Yanlışlıkla kırmış elindeymiş.
Ya.
<laughs>
Gel. <laughs> Ya çok tatlı.
Oyuncakları toplayayım mı?
El salla. El salla. Bak seni burada teyzelerin, halaların, teyze diyorum ya. Senin teyzen yok ki. Halaların. <laughs> Ya. <laughs> Olsun teyze. Bak teyzeler, halalar izliyor seni burada. El salla. Ne diyeceksin onlara?
Lilaba.
Hala, Almanya'daki halaların var ya.
He?
Heh, amcan da var bir tane, değil mi?
Hı? He?
Seni izliyorlar. Selam söyle onlara. El salla onlara hadi. De ki ne zaman geleceksiniz Almanya'dan de.
Ne zaman geleceksiniz Almanya'da?
Sizi özledim de.
Sizi özledim. Gelin çabuk gelin.
Çabuk gelin de.
Çabuk çabuk gelin.
Öyle.
Ben daha hiç onlara aramadım yani. Bakayım ne der, ne ederler. Hiç onu da düşünmedim.
Osman.
Aa,
Acaba onu düşünürler mi? Ben olsam düşünürüm. Yani yeter de. Daha kaç saat, kaç sene bekleyecek benim kızım
merhaba.
Tabii.
Ya.
gitsin artık çalsınlar kapımı.
Evet.
Derim yani ben.
Aynen.
Küçük oyuncaklar.
Ha yengem bana bir şey gösterecekmiş. Bakayım. Ay yenge çok güzel.
Çeyizine koyarsın, güle güle kullan.
Ay evlenirsem inşallah.
Güzel insanlarla kullanırsın inşallah.
Ay çok güzel. Bunun kullanım alanları nelerdir acaba?
Sunumluk Türk kahvesiyle genelde yanına suyunu, bir şeysini koyuyorsun.
Ha, ay rengi çok güzelmiş. Var ya, şimdi ben bunu şey yaptım böyle hani kahverengi böyle şeylerle yapıyorlar ya. Aynen. Sipariş veriyor musunuz bunu?
Evet, yapıyorum dışarıda.
Aa, çok güzelmiş. Teşekkür ederim yenge, sağ ol.
Güle güle kullan.
<laughs> Şöyle göstereyim.
İyi günlerde.
Gerçekten mükemmel.
Burası ne böyle? Aa, araba satış yeriymiş. Ay, nereye geldik böyle?
He?
Şekerlemek diye bir şey alalım yeter.
Lokum falan varsa öyle al. Varsa gel işte biraz yaptım.
Lokum bir de kolonya. Kolonyaya gerek var mı?
Hastaneye mi gidiyorsun acaba? Niye? Kolonya olmaz. Bir lokum al. Bir de
Benim beraber alalım. Ordu evi, kalender ordu eviymiş burası bak. Tam nerede?
yavaş git oğlum geri.
Ay, şaka yapıyorsun. Şunlara bakar mısın? Ay, şaka gibi ya. Ay, GTA Vice diye döndü ortalık ya. Ay, şuna bak. Oh my god ya. Efsane. Ay, bunları hangi şifreyi yazdılar acaba bunları buraya atmak için? <laughs> Ay.
Dünya bak. Ne yaptırın diyor.
Oh my god. Süper ya.
İlk defa gördüm seni.
Belli olmaz.
Ay.
Ha, aynen.
Ay, gerçekten süper ya.
Burası Yeniköy.
Yeniköy'ü unutmayalım da.
Geleceğiz Yeniköy'e Ferrari sürmeye. Onlar Ferrari'ydi değil mi?
Aston Martin var, Ferrari var, Lamborghini var,
Aston Martin.
Abim bilir.
BMW var.
Ben bilmem Abim bilir.
Ferrari bir tane alırız da şey gaz taktırırız onu.
<laughs>
Bixby ne yapıyor şimdi?
Ne?
Bixby.
O ne?
Çünkü bunların biliyor musun? Yıldızı barışmıyor. Hep kavga kavga. Nusret mi burası?
Orası Nusret yazıyor. Burası neresi? Bebek.
Bebek.
Kaç günlük?
Kaç günlük?
Ulan birkaç aylık var.
Hiç büyümüyor burası.
Hiç büyümüyor.
Hep bebek. Şey katıldı.
Değil mi?
Rayna değil mi?
He.
Aynen taranmıştı orası ya, taramışlardı. Bak Hukka'nın diğer şubesi burası baba.
Bak.
Burası alkolsüz.
Bunları, aa bak senin dediğin yer değil mi?
Evet, evet diyorum ya.
Ferrari.
Ne ismi?
Hukka.
Ukka.
Evet.
Alkolsüzse çok pahalı da değildir.
Anne ya hani normal hani. Fiyatlarına bakmıştım ben çok eskiden. Mesela böyle bir tane içecek 25 lira falan da ama hani orası için iyi.